Evet arkadaşlar, karbüratör değişimi için video çekiyoruz. Önce yağ kapağımızı alıyoruz. Kontağımızı geri bırakıyoruz. Kapağımızı da şöyle bırakıyoruz. Elimize sekiz dokuz on on bir, artık burayı kaç tutuyorsa büyük ihtimal sizinki sekiz dokuzdur. Bazılarında on on bir olur. Şu önce şu boğazdaki videoları, vidaları gevşetiyoruz. Aynısı karşı tarafta da var. Ben karşı taraftan gevşeteyim, siz buradan bakalım. İstersen bu tarafa gel hayatım, bu taraftan göster. Şu vida. Bu vidayı çıkartıyoruz. Ama bu arada da benzin musluğumuzu şöyle çeviriyoruz. Burası biraz dar. Buraya açık ağızlı anahtar koyarsanız, açık ağızlı anahtar kullanırsanız sizin için daha kolay olur. Elimizde çözemedik. Anahtarı çözmeye devam.
Bu arada yengeniz de usta yani, o çözüyor şu anda. <laughs> Onun parmakları biraz daha küçük olduğu için. Evet, o vidayı aldık. Elimizde tutuyoruz. Ya da müsait bir yere koyuyoruz. Bu tarafa geçiyoruz. Bu tarafın üst kısmını da çözüyoruz. Çıkmadı. Ben şöyle sallayayım. Siz de sallayın. Çıkmadı değil mi? Sıkı. Burası motora girdiği için, üst kapağa girdiği için sıcaktan genleşip sıkışabiliyor. O yüzden bir saniye. Şu vidamızı da alıyoruz. Kısa bir kesintiden sonra. Bunu da alıyoruz. Bunu da veriyoruz. Ondan sonra arkadaşlar yıldız tornavida, böyle pat tornavida kullanırsanız küçük, işiniz daha kolay olur. Büyük tornavidalar bazen uçları tam oturmayabiliyor. Hava filtresinin vidasını gevşettik. Şu içindeki gerdirme sacını da kutumuza atalım. Buradan çıkartıyoruz. Şu şekilde alıyoruz. Şuradan benzin hortumunu çıkartamadık. Bayağı iyi sıkışmış, yerine oturmuş. Bu şekilde çıkarttık. Bunu da kapağımızı da fırtladık. Bunu aldık. Bunu çözüyoruz.
Bunu çıkartıyoruz. Bunu, şunu direkt şuradan çözüyoruz. Direkt buradan çözüyoruz. Şu vidayı kaybetmiyoruz. Bunu şu şekilde asıldık mı yayı çıkar gelir. Yay elinize gelir. Bunu elimize alıyoruz. Şu karbüratörümüzü. Şu vidaları, yanındakileri çıkartıyoruz. Bir de bu tarafta var. Bu şekilde manifolddan ayırıp yeni karbüratörümüzü şu şekilde itiriyoruz elimize. Bunu kenara koyuyoruz. Bezimi koktu. Bunu da şu şekilde yayları çekip şu teli şuradan çıkartıp alıyoruz. Bunu bu şekilde komple çıkartıyoruz. Burası boşa denk geliyor. Yeni karbüratördeki plastiğimizi alıyoruz. Önce bunu, sonra bunu getiriyoruz. Sonra yayımızı elimize alıyoruz. Yay direkt telin ortasından şu şekilde çıkacak. Bunu böyle tutuyoruz. Yeni gaz takozumuzu alıyoruz. Yeni karbüratörün içinden çıkan. Bunu bu şekilde takıyoruz. Burayla işimiz tamam. Şimdi şu karbüratörümüz, bunun yayı yere düştü herhalde. Evet, gördün mü yayını? Yayı burada. Bu yayı alıyoruz. Bu yayı <clears throat> şu şekilde. Tam şekli şöyleydi. Şu şekilde. Yay bu şekilde duracak. Belli değil mi? Yayın durdu. Şu küçük kısım aşağıya girecek. Şu karbüratörümüzü alıyoruz elimize. Şu küçük, şu çentik kısım şuraya, şuraya. Şunu şöyle kaldırıyoruz. Bir saniye.
Şu elimi alayım. Eyvah düştük. Bunu şu şekilde taktırıyoruz. Bunu da onun altındaki yere takıyoruz. Şu önemli olan burada. Şunun yukarıda durması, ağzının şu şekilde açık olması önemli. Bunu bu şekilde taktığımızda, bunu böyle taktıktan sonra bu yay şu şekilde burayı açıp kapatacak. Şurası önemli. Açık açması gereken yer orası. Bu demiri alıyoruz. Bir ucu şuraya, C yazan yere. Deliği de vidaya gelecek. Vidamızı da alıyoruz elimize. Buraya takıyoruz. Bu şekilde sıkıyoruz. Şu aradaki boşluğa dikkat edin. Şuna e, dikkat edin. Şurasına dikkat edin. Burası açık kalsın. Bazı karbüratörleri takarken bu şekilde kalıyor. Bu şekilde kaldığı için, bak şu şekilde kaldığı için motor patır patır çalışmaya başlıyor. Gaz yemiyor. Yani bunun ideali bu şekildedir. Düz tarafı bu şekildedir. Yani eğer burası gergin değilse, yani aşağı salmıyorsa şuradan salıp şu boydan ayarlayabilirsiniz. Gerekirse bunu çıkartırsınız. Siyah yerinden vidalarsınız. Bunu geri sıkıyoruz. Burayla işlemimiz tamam. Buranın contası düştü. Bunu geri takalım. Bir dakika. Contası tutmuyor. Söktüğümüz için başka conta alayım. Başka conta takalım buraya. Otursun. Buraya contamızı oturttuk. Burada contamız var. Gelelim buna. Bu şöyle aşağı doğru inecek. Burayı kapatacak arkadaşlar. Bunun içinde lastik conta var. Onu düşürmeyin. Bunu takarken de şu çentikle şu rolanti vidası birbirini karşılayacak. Dışarıda takmanız daha kolay olur. Böyle düzgün taktığınızda zaten içine kadar gider. Buradan da gördüğünüz gibi tam içine oturmuş olur. Yani bu taraftan da bakarsanız tam oturmuş olur. Bunu da güzelce sıkın.
Gaz kolunu birkaç kere şöyle yaptığınızda buradaki boşluğunuz da gider. Gördüğünüz gibi. Bunu sıkıştırdık. Burayla işimiz tamam. Sıra geldi manifold takmaya. Ben manifoldumu değiştiriyorum. Başka manifold kullanacağım. Bu benim manifoldumda bir sıkıntı var. Çatlak var plastik kısmında. O yüzden hava yapıyor. O yüzden değiştireceğim. Yine plastik almadım. Metal aldım ama kemiklilerinden aldım. Bunu bu şekilde takıyoruz. Bunu da karbüratörümüze bu şekilde takıyoruz. Karbüratörün yanındaki vidalarını sıkıştırıyoruz. Sağ ve solundaki. Bunları da anahtar yardımıyla güzelce sıkıyoruz. Aynı şekilde bu tarafı. Fazla sıkmayın. Tuttu mu yeter. Sıkıştı mı yeter. Ondan sonra orayı takmadan önce karbüratörümüzü, hava filtremizi tam bir şekilde geçiriyoruz. İlk yapmamız gereken bu. Karbüratörü daha yerine oturtturmadan. Bu şekilde oturtturuyoruz. Ee, bunun benimkinin şu demirin puntasından çıktığı için ben bunu harici koyuyorum tekrar. Şu şekilde. Şöyle. Bunu sıkıştırıyoruz. Hadi bir sıkıştırayım. Tam içine oturtturayım. Şu şekilde. Güzelce sıkalım. Kontrol edin tam sıkıştırmadan önce arkasını önünü hava almasın. Bunu da iyice sıkıştırdık. Sonra gelelim benzin hortumumuza. Benzin hortumumuzu benimki biraz kısa. Kısa olduğu için arada. Onu da çıkarttığımız yere çıkarttığımız şekilde güzelce takıyoruz. Ben hatta bir garga burnu getireyim, onu iyice sıkıştırayım.
Altına zarar vermedi. Taktık. Şimdi gelelim boğaz kısmına. Bu boğaza conta atmıyoruz çünkü bu boğazda kendi contası var. Burayı rahatlıkla öper. Bunu böyle koyuyoruz. Vidaları sıkmadan şöyle tutturuyoruz. Önce bu tarafı, sonra öbür tarafı tutturayım. Düştü. Şuradan alayım. Sen onu tutturmaya çalıştım. Ben şuradan biraz düzelteyim onu. Tutabiliyor musun? Tuttu mu? Tutmamış ki. Şimdi tutturduk. Anahtarla. Elimize. Anahtarla sıkmaya devam.
<laughs> İnek sesleri de renk katıyor vallahi olaya. Ha, çok doğal bir video işte sana. <laughs> Burası tamam, öbür tarafı sıkalım. Şunu sıksak nasıl olur? Daha çabuk olur. Evet, sona yaklaştıkça şu demire dikkat edin arkadaşlar. O bujinin demiri, buji kablosunu tutan demir. Şöyle biraz ayırıyoruz. Buji kablomuzu buradan geçiriyoruz. Kontrollerimizi yapıyoruz. Tahliye hortumunu aşağıdan aşağıya bırakıyoruz. Karbüratörümüzü kontrol ediyoruz. Sapasağlam. Sonra kapımızı açıyoruz. Kontağımızı açıyoruz. İlk başta ilk başta bu şekilde çalışmayabilir. Biraz bekleyin. Karbüratöre benzin dolsun.
Karbüratöre benzin dolsun. Hafif cikle çekeriz. Şu anda karbüratör değişimimiz tamam. Şimdi sırada yağ kapağımız var. Onu geri takmayı çoğunuz biliyorsunuz, çoğunuz bilmiyorsunuz. O yüzden bu şekilde yerleri var. Ben bunları değiştirdim. Normalde böyleydi. Bunlar sürekli düştüğü için ben bunları değiştirdim. Bunu bu şekilde şuradaki pimler deliklere gelmesi için şöyle bastırıyoruz. Anahtarımızı alıyoruz. Bunu takıyoruz. Çeviriyoruz. Elinizle alt tarafındaki demiri yoklayın. Alt tarafında geçecek yeri var. Orayı yoklayın. Bu şekilde içine girip girmediğinizi parmağınızla kontrol edin. Şu anda geçti. Şu anda kırılmadan bu çıkmaz buradan. Şu anda karbüratör değişimi. Tamam.